Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Umarım herkes iyidir. Bana çok soru geliyordu. Neden hocam bireyselde atölyeler, eğitimler açmıyorsunuz diye. İşte size güzel bir müjdeyle geldim. Güzel konuşma ve diksiyon atölyesi açıyorum. Temmuz ayında inşallah kısmet olursa. 18 Temmuz haftası başlıyoruz. Salı Perşembe paylaşım günümüz. Sizlerle birer sayfa paylaşımda bulunuyorum WhatsApp üzerinden. Mini mini görevler veriyorum. Ödev gibi değil tabii ki. Güzel uygulamalar daha iyi öğrenebilmek, atölyeyi daha keyifli hale getirebilmek adına. Onun dışında eğitim haftamızın ilk haftası ve 3. haftamızda da çarşamba akşamları 2 saat 2 saat toplamda 4 saatte canlı yayınımız olacak birlikte. Saat 20 ile 22 arası çarşamba günleri olacak. Salı perşembe paylaşım günlerimiz. Çarşambada 1. ve 3. haftamızda canlı derslerimiz toplamda 4 saat canlı ders olacak. Aynı şekilde bu eğitim bittikten sonra bir ay boyunca bana WhatsApp üzerinden ya da e-posta yoluyla geri dönebilirsiniz. Geri dönebilirsiniz de sorularınızı sorabilirsiniz. Yine güzel konuşma hazırladım, şunu yaptım, bunu yaptım, nasıl olur hocam diyorsanız onları da yanıtlıyorum eğitimden bir ay sonrasında. Onun haricinde tabii ki atölyede her zaman her eğitimde olduğu gibi çeşitli sürprizlerim, hediyelerim, çeşitli farklı uygulamalarım olabilir sizlere. Bunu da söyleyelim. Hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Bunu da belirtmiş olayım sizlere arkadaşlar. Güzel bir WhatsApp grubu kuracağız. Onu da söylemiş olayım. Onun dışında şöyle bir tarihlere göz atacak olursak dediğim gibi bayram sonrasındaki hafta başlıyoruz. 19 ve 21 Temmuz Salı Perşembesinde paylaşım günümüz. 20 Temmuz canlı ders, ilk canlı dersimiz 2 saat olacak saat 20 ile 22 arasında. Akabinde ikinci haftamızda atölyemizde 26 ve 28 Temmuz'da yine paylaşım günlerimiz olacak. Üçüncü haftamızda da 2 Ağustos Salı ile 4 Ağustos Perşembe paylaşım günü ve 3 Ağustos günü de çarşamba günü de ikinci canlı dersimiz olacak. Yine 2 saat 20 ile 22 arasında. Ve son hafta 4. haftamızda da 9 Ağustos ve 11 Ağustos oluyor tarih. Onda da yine paylaşım günleriyle atölyemizi sonlandıracağız. Ama tabii ki dediğim gibi bir ay sonrasında da sizler bana sorularınız olursa yazabilecek durumdasınız. Bana Instagram direkt mesajdan ya da mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Eğitim, eğitim yani İngilizce karakter @burcuyiğitakademi.com. Hepinizi bekliyorum bu güzel atölyeye. Kişi sayımız sınırlı. 20 kişiyle sınırlandırdım çünkü daha verimli oluyor. Tek tek sizlerle ilgileniyorum. O yüzden daha önemli, az olsun, öz olsun. Eğer siz de bu atölyeye ilgi duyuyorsanız hepinizi bekliyorum. Yerinizi ayırtmayı unutmayın. Bu arada e-belge veriyor musunuz diye soracak olan mutlaka olacaktır. Evet, kurumdan e-belge veriyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.